Gökhan hocam senden dün şunu beklerdim ya. Dinamo Zagreb maçında. Bilmiyorum. Eğer dediysen özür dilerim. Tedesco tahtaya Semedo'yu 6 numaraya yazıp Çağlar Söyüncü'yü sağ beke yazıp ya bir dakika deyip şunu dediysen özür diliyorum. Sözlerimi geri alacağım. Ama şimdi eleştiriyorum. Ya Gökhan hocam, Semedo'nun 6 numara oynamayacağını, Çağlar Söyüncü'nün sağ bek olmayacağını en iyi bilen adam sensin şu anda. Türkiye'de değil, Avrupa'da değil, dünya üzerinde en iyi bilen 10 tane futbol adamından birisisin. Eğer buna göz yumduysan, hocam burada sana da eksi. Ha sen söylediysen kabul etmediyse Tedesco devam etse bile Tedesco ile devam etme. Çünkü kendini dinletemiyorsan eğer Tedesco'ya devam etme.